Napolyon, Snowball'un faaliyetlerinin sağlam bir şekilde soruşturulmasını emretti. Köpekleri eşliğinde dışarı çıktı ve çiftlik binalarını dolaşarak dikkatle denetledi. Diğer hayvanlar onu saygılı bir mesafeden takip ettiler. Napolyon birkaç adımda bir durup Snowball'un ayak izlerini tespit etmek için yeri kokladı. Bunu koklayarak yapabildiğini söyledi. Ahırda, inek ağılında, kümeslerde, sebze bahçesinde her köşeyi kokladı ve neredeyse her yerde Snowball'un izine rastladı. Burnunu yere dayıyor, birkaç derin nefes çekiyor ve berbat bir sesle "Snowball buradaymış, kokusunu açık bir şekilde alabiliyorum," diyordu. Snowball ismini duyunca bütün köpekler kan donduran hırlamalar çıkarıyorlar ve yan dişlerini gösteriyorlardı. Hayvanlar gerçekten korkmuşlardı. Snowball etraflarındaki havayı kaplayan ve onları türlü tehlikeyle tehdit eden bir çeşit görünmez etkiydi sanki.